Türkiye'nin en güzel ilçelerinden, sahillerinden ve yarımadasından bir yerde Erdek'teyiz. Şimdi keşif programı başlıyor ve bu güzel bahçemizde neler var hep birlikte ne yapıyoruz? İzliyoruz. Bu ne? Hepimizin sofrasından eksik olmayan limon. İşte stüdyo şimdi mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da burada yalan. Saçlarını sen bızaya mı yalatıyorsun abi, limon mu sürüyorsun?
<laughs> Biz limon sürmüyoruz yani.
Ha?
Yiyoruz limonla.
Ne yapıyorsun? Yiyorsunuz mu?
Tabii.
Bak limon sür abi, bak limon içinde yaşıyorsun. Yüzüne limon sürmüyorsun Bahattin abi.
Aynen, aynen.
Hayret bir şey ya.
Yazın da sebze yiyoruz.
He.
Kışın da. Şimdi domates ektik bugün dün. Olursa yiyeceğiz.
Aa.
Biber ektik.
Şimdi domates ektin.
Salatalık ekiyoruz. Evet, dün ektik dün.
Kasım ayındayız, domates ektin.
Evet.
Elimizdeki meyveleri ekelim bir yere. Kendi toprağımızı ekelim. Yani emanetçisi olduğumuz, tapusu bize ait olan yere ekelim. O tapu bir gün bizden çıkacak. Emanetçiyiz. Çünkü isimler değişir.